Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Transfer videosu az bir şey daha geç-, gecikecek arkadaşlar. Görüyorsunuz iki yüz yetmiş altı D B'm var. üç yüz olmasını bekliyorum ki her iki tarafa da üç artı bir adım olarak atabileyim arkadaşlar. Yani muhtemelen bayramdan sonra veya bayramın son günü, bayramdan sonraya da denk gelebilir. Transfer videosu o zaman gelecek. üç yüz D B'yi görmem lazım arkadaşlar. O yüzden maalesef bayram gününe yetiştiremedim. Ee, bu kadar olması bile iyi yani, bu kadar, e, D B'nin iki yüz yetmiş altıya gelmesi. üç yüz D B olacağından şüpheliydim zaten ama yapacağız arkadaşlar. Super Dream Fest, Misaki ve Santana geldi. Ee, öncelikle hemen onların videosuna bir bakalım arkadaşlar. Evet.
世界の頂 点に立つの は俺たちだ。
Super Dream Fest, Carlos Santana.
これが俺たち の合体技、フルメタルファン。
Full Metal Phantom şutu. Atrezza ile beraber vuruyorlar.
僕らは圧倒的強さで。
Ve Taro Misaki. Yeşil geldi. High Speed Tornado, Tornado. Devamını okuyamadım ama süper bir şut. Herkes böyle donup kaldı yani. Tsubasa ile beraber vurdukları zaman. Evet, analizlere geçeceğiz. Oyuncu analizlerine geçeceğiz. Onun öncesinde kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Katıl butonum da aktif hale geldi. Destek olacak arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Orada da, e, zaten videosunu da ekledim arkadaşlar katıl butonu ile ilgili. Ne gibi ayrıca özellikler, e, olacak orada belirttim arkadaşlar ne gibi ayrıcalıklar olacağını. Destek olmak isteyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum şimdiden. Ve haydi bakalım şu, e, yeni gelen S D F Super Dream Fest oyuncuları bir analiz edelim. Bu arada analize geçmeden önce şunu da belirteyim. E, shop kısmında arkadaşlar şurayı hemen göstereyim, ondan sonra analizlere geçeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz online madalyalarla ve lig madalyalarıyla alabileceğiniz kısımlar sıfırlandı, yenilendi.
イベント開催中よ。
otuz gün tekrar süre başlattılar bakın. Hatta şey de o şekilde kulüp madalyalarıyla alacağınız yerde Exchange Shop'ta. Bunlar hep yenilendi. Online madalyalarda tabii ben ne var ne yoksa biriktirdiğim madalyalarla aldım, sildim, süpürdüm şu şekilde. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Özellikle işte S S R toplar, S R toplar, bunları bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Topluyorsunuz, süpürüyorsunuz. Bu da lig madalyalarıyla alınabilecek şeyler. Burada da yine, e, S S R topları aldım. Siz de aynı şekilde alın arkadaşlar. İşte, e, S S R ticket'lar falan vardı. S R ticket'lar, R artı ticket'lar, bunları da aldım arkadaşlar. Ve kulüp madalyalarıyla alacağınız kısımda da skip ticket'ları aldım, bitirdim. Buradan işte şunları aldım. Diğerleri lazım oldukça alıyorsunuz zaten. Yine burada S S R ve S R Black Ball'ları aldım. Bayağı bir yine birikmiş oldu. Ee, bunun yanı sıra yeni gelen event'ten hemen hızlıca bahsedeyim arkadaşlar. Story moda giriyorsunuz. Story modda eventlere giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen şuraya gelip şunları tamamlayıp D B'lerinizi alıyorsunuz ve Extreme'de maç yaparak, e, tabi şuradan detaylardan şeyi göstereyim. Hangi takımla katılmanız lazım? Hangi takımla, hangi oyuncularla katılırsanız daha fazla biriktirebiliyorsunuz madalyaları. Çünkü bu madalyalarla da shop'tan yine bir sürü şey alabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere yüzde on beş, e, arttırıyor madalya düşürme ihtimalinizi. Fest oyuncuların hepsi arkadaşlar. Elinizde ne kadar fest oyuncu varsa hepsini seçerek bir takım kurun. Ee, mesela bakın hemen göstereyim. Kendi kurduğum takımda fest oyuncularıyla bir takım kurdum. Rastgele seçtik, tamam. Bakın şu takımım. Hepsi fest oyuncu. yüzde yüz altmış beş daha fazla ödül düşürme şansı veriyor. Madalya düşürme şansı. Bu takımla katılıyorum. Yani hepsini fest oyunculardan kurun arkadaşlar takımınızın ki madalya düşürme ihtimaliniz artsın. Oradan düşen madalyalarla da ne yapıyorsunuz? Onu da hemen göstereyim. Oradan düşen madalyalarla arkadaşlar shop'a giriyorsunuz. Biriktirdiğiniz madalyalarla shop'tan yine demin gösterdiğim gibi diğer, eee, shop'larda olduğu gibi bu event shop'unda da finale medal diyor bakın. İşte S S R ticket, hatta yirmi dokuz tane altınımız olmuş, bunu hemen alayım.
そ れでいい？
Ondan sonra işte S R ticket var. üç tane de S R ticket alalım buradan.
そ れでいい？
Diğerlerini de işte alabiliyorsunuz. Bakın taktikler var. Ben zaten hepsini almışım.
Şu taktik için tüm oyuncular stamina yüzde on, evet bunu almak lazım. elli altın kasıp bunu almak gerekiyor arkadaşlar. Yine buradan işte geliştirmek için gereken şeyler ve burada işte oyunculara ekleyebileceğiniz özel hareketler, Black Ball'lar. elli tane altın biriktirdiğinizde on tane S S R top buradan alıyorsunuz. Buradan da yüz elli tane daha biriktirirseniz on beş tane de buradan alıyorsunuz. İşte görüyorsunuz oyuncuların S S R ve S R Black Ball'larını buradan. Hep de Japonmuş ya, benim bunların hepsini toplamam lazım. Gerçi Japon da var. Evet evet bunların hepsini toplamak lazım. İyi kasmak lazım arkadaşlar bu eventi. Belli oldu. Yalnız süresi kısa, dokuz gün. O yüzden kasabileceğiniz kadar hızlı kasın arkadaşlar. Alabileceğiniz oyuncular, ekleyebileceğiniz özel hareketleri bu şekilde gösterdikten sonra oyuncu analizlerine geçmeden önce bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. O da nedir? Acaba nedir, nedir? Bir adım daha geriye geliyoruz. Geri, geri. Burayı da kesinlikle atlamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, kesinlikle atlamayın. Black Ball nasıl kasılır abi? Challenge Road'da kasılır. Kardeşlerim, arkadaşlarım, Challenge Road'da kasacaksınız. Black Ball'ları alacaksınız, toplayacaksınız. Bakın benim burada, e, hepsini tamamlamadığım bir şu var. Mavi Avrupa takımımda S doksan dokuz olan bir oyuncu yok. Çünkü kaleci de yok. O yüzden son adımı henüz geçemiyorum. Burada gelir gelmez skill type'ı hemen bugün aldım. Hem beş, on, on beş tane D B almış olursunuz buradan tamamlarsanız. Hem de bakın her bir, e, sekmede mesela atıyorum. Hani şunları tamamlamamışım daha, tamamlarım en kısa zamanda. Beşincileri kalmış. Road birde işte bir S S R Black Ball, Road ikide beş tane, Road üçte yirmi beş tane, Road, e, pardon Road üçte on tane, Road dörtte yirmi beş tane ve Road beşte elli tane S S R Black Ball veriyor. Yani bir tanesini tamamladığınız zaman şurayı ne yapıyor? bir, beş daha altı, işte on daha on altı, yirmi beş daha kırk bir, elli daha doksan bir tane S S R sadece bunun bir tanesinden, ee, ve tahmin ediyorum iki yüzün üzerinde S R topta yine birisinden kazanmış olacaksınız. doksan bir S S R buradan, doksan bir buradan, doksan bir buradan ne yaptı? iki yüz yetmiş üç tane S S R topunuz hemen olmuş oldu. S R'da da altı yüze yakın bir S R topunuz olmuş olur. E, şunları yapmadıysanız daha önce zaten tam bir S S R ve S R Black Ball kasma yeri. O yüzden kesinlikle atlamayın. Yapabildiğiniz kadarını yapın arkadaşlar ama son adım için S doksan dokuz kaleci ve oyuncu, özellikle oyuncu şart gol atabilmeniz için.
Atıyorum S elli, S kırk kaleciniz olur ama full body stand'tir falan, yine bir şekilde idare edip zor da olsa kazanabiliyorsunuz. Ve şimdi transferler kısmına geldik. Bunları bu şekilde anlattıktan sonra transfer kısmında bakalım. Önceki festleri anlatmıyorum. Yeni gelen festlere, Super Dream Fest'lere bakalım. Tabii ki Misaki. All Japan Rising Sun bin yüz otuz beş stamina ile geliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çalımı sekiz bin üç yüz, şutu dokuz bin dört yüz, dokuz bin beş yüz diyebiliriz hatta pası sekiz bin altı yüz. Kayma yedi bin yüz, intercept yedi bin sekiz yüz. Bloğa gerek yok zaten. Fizik kısmı da speed ortalama, power yedi bin üç yüz, teknik yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz. Ceza alanı içinde low ball very good, high ball normal olarak Misaki efsane bir S D F Misaki olarak geliyor arkadaşlar. Orta saha oyuncusu. Bakıyoruz hemen neye? Takım buff'ına tüm Japon oyunculara yüzde on beş veriyor. Full body stand var kendisinde. Staminanız ne kadar fazlaysa gücü yani momenti o kadar fazla oluyor. yüzde yirmiye kadar, e, özel hareketinizin. S doksan dokuz şutu var. Tsubasa ile beraber vuruyor. Bir şutu daha var. E, moment kaybetmiyor. Hani uzaktan bile vursanız, daha doğrusu evet. Uzaktan değil, dar açıdan bile vursanız moment kaybetmeyen bir şutu var. Bu zaten şeydeki şut ya, yeşil diğer Misaki'deki sanırım. Bendeki çıkarsa yani direkt buna eklerim. Şunu da kasarız. Golden Dio da S Golden Dio da ekleyebiliriz. Efsane bir şey olur. Kayma, pas, pas kesme falan ekleriz. Süper olur arkadaşlar. Bond kısmında bakıyoruz. altı veya daha fazla Japon oyuncuyla oynuyorsanız yüzde üç statlarını arttırıyor. Stat Handicap Resistance dayanıklılık var. yüzde iki kalkan özelliği. Takımınızı, e, koruyan. Yine bir tane özel hareketinizi bloklatmıyor arkadaşlar. Ben özel hareketimi bloklatmam diyor. Ve gol attığınız zaman full power'ı yüzde on daha hızlı dolduruyor. Gereken driller bunlar arkadaşlar. Misaki efsane bir şekilde geliyor S D F olarak. Umarım isteyen herkese çıkar. Umarım bana da çıkar attığım zaman. Santana'ya bakacağız şimdi. Kırmızı geliyor Santana. Rising Sun oyuncusu olarak bin yüz seksen sekiz stamina ile sekiz bin beş yüz dribble, çalım, dokuz bin yüz kırk bir şut ve sekiz bin yüz on yedi pasla geliyor. yedi bin yüz tackle, kayma, altı bin blok ve altı bin dokuz yüz yetmiş iki interceptle geliyor. Speed altı bin dokuz yüz dört, power yedi bin yedi yüz kırk dört, teknikte yedi bin üç yüz doksan bir. High ball normal, low ball good olarak geliyor. Bu arada bu good, normal, very good ne diyorsanız, e, sanıyorum good olanlar yaklaşık yüzde on, very good olanlar da yüzde yirmi beşe kadar bir, e, stat artışı, gizli stat artışı sağlıyor arkadaşlar.
Oranlardan tam emin değilim ama bu şekilde söyleniyor. Takım buff'ına bakarsak non-Japon oyunculara yüzde on beş buff veriyor. Yine full body stand Misaki'deki ile aynı. Staminanız ne kadar fazlaysa power'ınız, momentiniz o kadar fazla oluyor. yüzde yirmiye kadar maksimum. Full Metal Phantom. üç tane oyuncuyu sakatlayabiliyor. Santana ve Natureza beraber vuruyor. Brazilian Golden Duo, Santana ve Natureza'nın Golden Duo'su. Santana'nın A çalımı var. Bond kısmına geldiğimizde altı veya daha fazla non-Japon oyuncuyla oynarsanız tüm statlar yüzde üç artıyor. Yine Misaki'deki gibi yüzde iki handikaplara karşı direnç kalkan özelliği. Rival'la hotline var. Eğer e, Rival pası atarsa Santana'ya seçeceğiniz e, sonraki commentler, yani işte şut, çalım, pas her neyse yüzde üç artıyor arkadaşlar statları. Pası Rival'dan alırsanız, altını çiziyorum. Ve yine gol attığınız zaman yüzde on e, full power'ı daha hızlı dolduruyor. İstediği driller bu şekilde. Santana da çok iyi bir şekilde geliyor. Sadece tabii ki forvet olarak Super Dream Fest'ler adına yakışır şekilde geliyorlar arkadaşlar. Şimdi ben bu videoda transfer atmayacağım. Dediğim gibi üç yüz D B olmasını bekliyorum. Ee, yani önümüzdeki bir iki günde video gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Sabah koyduğum Dream Team videoları. Çünkü evde olmayacağım. Ee, bayram dolayısıyla ziyarette olacağım arkadaşlar. O yüzden belki bu bir iki gün video gelmeyebilir de gelebilir de. Onu söylemiş olayım. Transfer atacağım zaman yine şunları da atarız arkadaşlar. üç tane onluk. Bunu e, yine iki tane onluk atarız. R'yi de atabiliriz. S S R'da ne birikmişti? sekiz tane. Bunun on tane olmasını bekliyorum diyorum. Ve ana menüye dönüyorum arkadaşlar. Herkese bir, bir kez daha bayramını kutluyorum herkesin. Sevdiklerinizle e, nice bayramlara di- diyorum. Eski bayramlara, eski güzel mutlu bayramlara dönebiliriz umarım en kısa sürede. Mevcut pandemi durumundan dolayı söylüyorum bunu. Ee, kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Katıl butonu aktif hale geldi. Destek olmak isteyen arkadaşlar destek olabilirler. Katıl butonunun içeriklerini belirten bir video hazırladım. Oradan ulaşıp e, görebilirsiniz. E, videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.